Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak Türkiye'nin dört bir yanından sektörlerin önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimizle buluşturmaya devam ediyoruz. Geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtmayı başaran elimizden Konya'dan sizlere sesleniyoruz ve bu bölgede hizmetlerini en kaliteli şekilde sunmakta olan Fatih Bayam'la birlikteyiz. Bakalım bizlere ne gibi bilgiler verecek, hep birlikte izliyoruz.
İsmim Fatih Bayam. 28 yıldır PVC kapı pencere sektöründeyim. Son zamanlarda da pencerelerdeki yalıtım problemiyle ciddi anlamda ilgileniyorum ve bu konularda ülkemizin ciddi derecede yalıtım problemi olduğunu düşünüyorum. Bunun için de çalışmalarım, faaliyetlerim devam etmektedir.
Fan PVC sistemleri olarak vermiş olduğumuz hizmet detaylarını öğrenebilir miyiz efendim?
Bizler öncelikli olarak pencerelerdeki yalıtım problemini insanlara bilinçlendirme noktasında adımlar atmaya çalışıyoruz. Bu konularda eğitici videolarımız var sosyal medyada. İnsanların bu konularda bilinçlendirmek istiyoruz. Bunun yanı sıra pencerelerdeki sıkıntıları gidermek adına ciddi anlamda adımlar atıyoruz. Pencereleri baştan aşağı söküp yeniden montajlarını, tamiratlarını yapıyoruz. Ayrıca son kullanıcılar için fitil ihtiyacı gerektiğinde fitillerin satışını ülke genelinde yapıyoruz. Yine e-ticaret sitelerinde.
Peki Fatih Bey, ürün yelpazemizde neler var, çeşitliliğimiz nasıldır?
Ben pencere tamircisi olarak penceredeki eksiklikleri tamamen bildiğim için fitilleri tamamen tasarlıyorum. Bunları ürettiriyorum. Olmadıysa yeni baştan yaptırıyorum ve bunları tekrar kendim bizzat uygulayarak son kullanıcıların hizmetine sunuyorum. Kendim mevcuttaki fitillerin eksikliğini bildiğim için yeniden tasarlıyoruz ve bunları son kullanıcının hizmetine sunuyoruz. Ürün çeşitliliğimiz şu şekildedir. 11 tanesi satışta olmak üzere, 3 tanesi satışta olmamak üzere 14 farklı PVC kapı pencere fitilini satışa sunuyoruz ve bunların hepsi EPDM kauçuk fitildir.
Peki bu fitillerin farklılıkları nelerdir?
Bizim fitillerimiz eksi 40 derece artı 130 derece ısıya dayanabilen EPDM kauçuk fitillerdir. Bunlar son 10 yıldır pencerelerin üzerlerinde olan termoplastik fitillere göre çok daha dayanıklıdır. Bunun yanı sıra uygulaması kolaydır, kauçuktur ve son derece elastiktir. Termoplastik fitiller gibi kışın kemikleşme özelliği yoktur. Yazın güneş ısısından, ultraviyole ısısından kesinlikle çürüme yapmaz bizim fitillerimiz.
Peki efendim, pencere yalıtım sistemlerinde dikkat edilmesi gereken unsurlar nelerdir? İzleyicilerimize ne gibi tavsiyeler verirsiniz?
Öncelikli olarak müşterilerimden duyduğum ilk kelime nedir? Sosyal medya hesaplarıma bakarak pencerelerinden soğuk gelebildiğini sizin videolarınız sayesinde öğrendik diyorlar. Ayrıca şunu söyleyeyim, bir evde yani 3+1 evde yıllık 4000 lira civarında yakıt parası gibi bir ücret ödeniyor. Bunun 800 lira ile 1000 lira arasında bir yakıt tasarrufu sağlanabilir.
Bunu nasıl anlayabilir izleyicilerimiz?
Bizim sosyal medyadaki videolarımızda hangi durumlarda fitillerinin değişmesi gerektiği hakkında videolarımız var. Bunlara bakabilirler. Yine hangi fitilleri kullanması gerektiği hakkında videolarımız var. Bunlara bakabilirler. Yine aynı şekilde fitil conta siparişi nasıl yapılabilir? Bu konularda videolarımız var. Bunlara bakabilirler. Ve bir sorun yaşadıklarında tamamen biz teknik desteği veriyoruz.
Bu anlamda yaptığınız çalışmalarda teknik anlamdaki hizmetlerinizi nasıl sağlıyorsunuz efendim?
Teknik desteği müşterilerimiz sorun yaşadığında bunu video çekerek bizlere gönderiyorlar ve bizler neler yapması gerektiği noktasında videolarımız var. Bu konularda videoları gönderiyoruz. Gerektiğinde çok böyle daha büyük sorunlar olduğunda bizler kendimiz gidip bu sorunları gideriyoruz.
Peki Fatih Bey, izleyicilerimiz sizleri neden tercih etmeliler? Sizin farkınız nedir?
Şimdi her zaman söylüyorum, pencere, kapı, tamirat, bakım işi ayrı bir iştir. Pencere, imalat, montaj işi ayrı bir iştir. Bunu sadece ben de söylemiyorum. Müşterilerimiz söylüyor. Pencere tamirat işi bambaşka bir iştir. Atalarımızın bir sözü var. Takım çalışır, el övünür. Bu ne demek? Doğru, kaliteli fitili uygulamak pencerelerde çok önemlidir. Bizim müşterilerimizden öyle şeyler geliyor ki, yani bir evin, bir pencerenin bakımına defalarca, yani belki 10 sefer, 20 sefer gelindiğini söylüyor müşterilerimiz ve hala olmadığını söylüyorlar. Ama biz en son gidip en son noktayı koyuyoruz. Bizim kullandığımız malzeme ve üst düzey tecrübemiz sayesinde müşterilerimiz bizleri tercih ediyor. Ayrıca müşterilere söz verdiğimiz günde, söz verdiğimiz dakikada hizmet ulaştırıyoruz.
Peki efendim, uzun yıllardır bu sektörün içinde yer almaktasınız. Müşterilerinizin memnuniyeti nasıl, size geri dönüşleri nasıl oluyor?
Bizim öncelikli olarak ürünlerimizden bahsedeyim. Bizim e-ticaret sitelerinde yorumlarımıza bakabilirler. Bir öğretmenimiz Kütahya'dan yazmıştı. Ne dedi? Usta geldi, yapamadı, yani uğraştı ama sonuç alamadım. Ama sizden aldığım fitiller sayesinde ben sorunu çözdüm. Bundan bahsetti. Yine aynı şekilde bir müşterimiz piyasada olan kauçuk fitillerden aldı. Sorunu çözemedik. Kendim uyguladım, sorunu çözemedik. Sizin tavsiyelerinize uydum ve sizden aldığım FAN 09 fitil sayesinde sorunu çözdüm.
Peki efendim, şu anda Konya bölgesindeyiz ve Konya'da hizmetlerimizi sürdürüyoruz. Bunun yanı sıra şehir dışında veya Avrupa'da da hizmetlerimizi sürdürüyor muyuz?
Tabii ki öncelikli olarak Antalya, Aksaray, Ankara, İstanbul, Kastamonu buralarda hizmet verdik. Bizim müşterilerimiz bizleri arıyorlar ve bu pencereleri söküp atmak istediklerini ve defalarca usta geldiğinde bu sorunların çözülemediğini ve yenisiyle değiştirmek istediklerini söylediler. Biz de gittik üstüne bu pencereleri tamir ederek birinci sınıf bir şekilde hizmetlerine sunduk ve son derece memnunlar. Konya'mızda ağırlıklı olarak hizmet veriyoruz. İstek doğrultusunda da tüm Türkiye'ye 81 ile hizmet vermekteyiz.
Peki efendim, vermiş olduğunuz hizmetlerden yararlanmak, faydalanmak isteyen izleyicilerimiz sizlere hangi mecralardan ulaşım sağlayabilirler?
Bizlere sosyal medya hesaplarımız üzerinden ulaşabilirler. Konya Selçuklu'da bulunan, Demiryolu Caddesi'nde bulunan ofisimize de herkesi bekleriz.
Fan PVC sistemleri olarak bu aşamaya kadar çok güzel gelmişsiniz efendim. Bu aşamadan sonra neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedefleriniz nelerdir?
Bizler daha çok tüketiciye ulaşmak ve son kullanıcıları bilinçlendirmek ilk hedefimiz. En büyük hedefimiz.
Bize vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Programımızı sonlandırmadan önce eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım.
Bizler termal kamerayla hizmet verdiğimiz için en kaliteli biçimde hizmet veriyoruz. Ayrıca son kullanıcılara, tüketicilere şunu söylemek istiyorum. Binalardan yükselen ısı sebebiyle atmosferimiz ısınıyor. Sel felaketleri oluşuyor. Bundan dolayı çocuklarımıza daha iyi bir gelecek bırakmak adına tüm bireyler olarak hepimizin üstüne görev düşüyor. Ve bundan dolayı pencerelerimizdeki ısı kayıplarını mutlaka ve mutlaka kontrol edelim.
Değerli izleyicilerimiz, sunmuş oldukları kaliteli hizmetleriyle adından sıkça söz ettirmiş bir firma ile birlikteydik. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.